Hoş geldin. Bugün o deneyim döngüsündeki kırılımlarda fark ettiğin noktada nasıl devam edebilirsin konuşacağız. Hatırlarsan bir önceki videoda deneyim döngüsü nedir? Normalde bir farkındalıkla başlayıp tatminle bitmesini beklediğimiz o döngülerin her aşaması nedir, neye benzer ve her noktasında da kırıldığında esasında bu neye benzer? Dolayısıyla da o tamam olmamış, bitmemiş, bir şeyler eksik kalmış, tatminsiz gibi hissettiğin o duyguların sebebinden bahsetmiştik. Bu video onun devamı. Eğer onu izlemediysen izlemeni tavsiye ederim. Buraya linkini koyacağım. Bu videoda da işte fark ettiysen eğer hayatında daha çok hangi aşamalarda takılıyorsun, belli bir duruma dair bir şey fark etmiş olabilirsin ya da genelinde bir şey fark etmiş olabilirsin. Peki şimdi ne yapacağım sorusunun cevabı bu videoda geliyor. Senin kendi etki alanında yapabileceğin şeyler var her zaman. Dolayısıyla biraz böyle pratiklerle, taktiklerle, tekniklerle seni o fark ettiğin kırılım noktan neresiyse her bir nokta için neler yapabilirsin? Biraz onu konuşacağız bu videoda. Ben Ayşen Özcanoğlu, psikolog, Master Certified Coach. Yıllardır kişisel gelişim alanındaki çalışmalarımı burada senin kendini keşfetmen, o daha anlamlı ve daha bilinçli bir hayat yaşaman için içerikler üreterek paylaşmak istiyorum. Eğer zaten kanalıma aboneysen tekrar hoş geldin. Evet, deneyim döngüsünün ilk adımı bir duyumsamayla başlıyordu. Bir şey hissediyorsun. Genelde bedenden aldığın bir sinyal bu. Ve sonrasında da bununla ilgili bir farkındalık gelişiyor. Beklediğimiz şey bu normal bir akışta. Eğer o farkındalık aşamasında takılıyorsan genelde bu iki türlü olabiliyor. Ya fark ettiğin şeyi dikkate almıyorsun. Hani indirgiyorsun, küçümsüyorsun, kale almıyorsun, bastırıyorsun. Ve zaten ne olacak canım bu son dönemde herkesin başına geliyor gibi genellemelerle geçiştirmeye çalışıyorsun. Ya da yanlış okuyorsun o duyumu. Yani alttaki ihtiyacını doğru fark etmek ve dolayısıyla doğru bir döngü başlatmak yerine yanlış bir şekilde adlandırıyorsun. İşte o nur topu gibi ikame tatminler dediğimiz şey de burada doğuyor. Yani gerçek ihtiyacını fark edip karşılamak yerine onu ikame edecek başka şeylerle kendini tatmin etmeye çalışıyorsun. Ha, bir süre fayda edebiliyor bir kısmı. İşte serotonindi, dopamindi bir şeylerle seni idare ediyor. Fakat adı üstünde ikame bir tatmin. Yani gerçek alttaki ihtiyacı doğru fark etmediğin zaman o yara bantlarıyla geçiştirmeye çalışıyorsun. Tabii yani bir süre sonra tekrar olduğun yere geri dönüyorsun. Şimdi dolayısıyla burada takıldığını fark ediyorsan genelde döngülerde bence yapabileceğin en önemli şey bir kere o arada bir durmak. Yani o duyumla farkındalık aşamasındaki süreyi biraz açmak, biraz boşluk bırakmak orada. Ve bakmak, yani bir dakika ne oluyor şu anda gerçekten bu alttaki ihtiyaç ne? Bu duyum bana ne söylüyor?
Yani biraz yavaşlamak, o vitesi küçültmek, doğru adlandırmak ki doğru bir döngü başlatasın. Yanlış bir döngü başlatıp tekrar o yanlış haritadan olduğun yere gelmeyesin. Benim çok da sevdiğim bir laf, yavaşlayarak hızlanmak dolayısıyla. Yani niye şimdi burada duruyorum? Hani hemen otomatik pilotundan çünkü ona bir tepki vermek, harekete geçmek istiyor olabilirsin. Ama biraz yavaşladığın zaman, gerçekten olan bitene baktığın zaman ne oluyor burada? Şu anda bu hissettiğimde neye ihtiyacım var dediğinde daha hızlanıyorsun esasında. Sürekli hızlı gittiğinde, sürekli 150 kilometre hızla gittiğinde ne kadar fark edebilirsin hakikaten etrafındaki detayları? Girmen gereken sapağı görüp nasıl önceden oraya doğru kırabilirsin arabayı, değil mi? O yüzden o yavaşlayarak hızlanman için orada biraz durman lazım. Ne oluyor burada şu anda? Bir başka şey yapabileceğin, gün içinde bu check-in dediğimiz bizim yine durup kendine bakma alışkanlığını geliştirmen. Günün belli saatlerinde hakikaten işin ortasında da olabilir. Durup bir dakika şu an ne hissediyorum? Ne oluyor bende? Enerjim nasıl? Memnuniyetim nasıl? Ne oluyor bende dediğin o alışkanlıklar. Yine bir nefes almak, yani bir durup bakmak kendine, o nefes aralarıyla. Bunun için kendine hatırlatıcılar koyabilirsin. Yani belki akıllı telefonun, akıllı saatin varsa biliyorsun onların uygulamaları var veya işte post-it koyabilirsin, alarm kurabilirsin ama mümkünse o kendine dönüp bakma, bir içine bakma. Ne oluyor bu iç haritada şu anda, neredeyiz? Kaybolduk mu, doğru yerde miyiz? O farkındalığı, yani doğru farkındalığı getirmene yardımcı olacaktır. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi mindfulness egzersizleri de burada sana fayda sağlayabilecek bir şey. Yani gün içinde böyle birkaç kez durup, ana gelip, anda kalıp, sadece çünkü hani ne o geçmiş ne o gelecek, şu anda tam orada olduğun yer gerçek olan şey. Bir örnek mesela, akşam yorgun argın eve geliyorsun ve gerginsin bir şekilde, böyle ajite olmuş durumdasın. Bir bardak bile su içmemişsin, hiç mola vermemişsin. Bir de üstüne üstlük belki iş arkadaşlarından biriyle gerginlik yaşamışsın ve içinde kalmış. Yani bir şeyleri yutmuşsun, söyleyememişsin. Hani durup bakarsan, bir dakika ben şu anda niye böyle hissediyorum? Neden gergin hissediyorum? Neden kızgın hissediyorum? Neden hiçbir şey yokken etrafımda çatasım var? Neden trafikte gelirken öndeki adama bu kadar sinirlendim ben? Altta yatan ihtiyacım gerçekten ne benim? İşte o yavaşlayıp baktığında görebileceğim şey bu. Hatta gün içinde dediğim gibi o check-in alışkanlıklarını yaptıysan, yani kendine dönüp bakma alışkanlığını yaptıysan daha erken fark etmişsindir bunu. Ya benim içimde söylenmemiş bir şeyler kaldı ve benim bu konuşmayı yapmam lazım yani. Kendimi burada tam hissetmem için.
Dolayısıyla şimdi o konuşmayı yapmak üzere bir deneyim döngüsü başlatıyor olman gerekiyor alttaki ihtiyaca dair. Gidip kendine bir kadeh bir şey koyup rahatlayayım veya işte o tatlıya saldırayım, kendimi rahatlatayım veya bütün gece televizyona gömüleyim, bakayım ama esasında izlemeyeyim, kafamda başka şeyler olsun döngüleri değil. Evet, geldik ikinci aşamaya. Motivasyon, enerji toplama. Yani altta yatan ihtiyacımı fark ettikten sonra buna dair, bununla ilgili bir şey yapmak üzere bir motivasyon gelişmesini bekliyoruz normal bir akışta. Burada takıldığını fark ediyorsan, yani ihtiyacımı fark ediyorum ama bir türlü o motivasyon gelmiyor, hiçbir şey yapmak istemiyorum ona dair diyorsan, bir kere genelde biraz böyle endişeler, korkular, o belirsizlik insanda bu hissi yaratır. Çünkü ister istemez belirsiz bir alana giriyorsun ve beyin belli olanı sever, rutini sever, görebildiğini sever. O yüzden de o konfor alanında kalma ihtiyacı olur. Bence bu alan için en hareketi tekrar geçirebilecek şey neyi neden yaptığını hatırlamak. Senin bunu niçin yapman lazım? Neye hizmet edecek? Ne anlamı var bunun? Neden önemli bu senin için? O motivasyon kaynağını bulmana yardım edecek sorular bunlar. Yani kendine sorduğun sorular senin esasında hayat kaliteni belirliyor. O yüzden seni motivasyondan uzaklaştıracak sorular mı soruyorsun? Veya öyle cümleler mi kuruyorsun kendine? Of şimdi bununla kim uğraşacak? Zaten işte gidip o konuşmayı yaparsam ben doğru kendimi ifade edemeyeceğim. Ya da o benden üstün gelecek gibi bakış açılarında kaldığın zaman, böyle bir tutumla yaklaştığın zaman zaten harekete geçmen, o enerjiyi toplaman, motive olman çok zor. O yüzden kendi iç sesin bir kere çok önemli. Yani seni aşağıya çekecek, yolundan alıkoyacak, gitmek istediğin rotayı hatta yanlış rotaya değiştirecek sesler olduğunu fark etmen lazım. Bir de seni daha güçlendirecek seslerle bunları mümkün olduğunca replase etmen lazım. Yani bu konuşmayı neden yapmaya ihtiyacım var? Çünkü yapmadığım zaman ben burada saygısızlığa uğramış hissediyorum kendimi. Sınırlarımı koymam için bu gerekli. Benim orada daha huzurla çalışmamı sağlayacak, kendi iç huzurumu etkileyecek, kendi özdeğerimi etkileyecek. Bunun için ben bunu yapmak istiyorum gibi bir yerden geldiğin zaman o korkuları, endişeleri yenmen daha kolay. Çünkü daha güçlü olduğun bir yerden bunu yapıyorsun. Yapabileceğin ikinci bir şey de küçük adımlarla başlamak. Genelde çünkü o büyük resmi, bütünü görüp özellikle hani o aradaki bir sürü o particle'ları, detaylara falan takılıp hiç hareket edemiyoruz. Yani paralize oluyoruz. Olduğumuz yerde kalıyoruz. Halbuki ufak ufak adımlarla ilerlersen eğer tekrar o motive olup harekete geçmene yardım edebilir.
Bir de bu motivasyonsuzluk hali, bu depresif bir hal sadece o konuya mı ait? O ihtiyacını karşılamakla ilgili mi o motivasyonu bulamıyorsun? Yoksa hayatının genelinde mi bu dönem böyle bir motivasyon eksikliği hissediyorsun? Bu süregelen bir şey mi? O depresif hal geneline mi nüfus etmiş? Ona da dikkat etmek gerekiyor. Çünkü depresyon esasında bir çağrıdır. Yani genel olarak sistemde bir şeylerin değişmesine yönelik ruhunun seni çağırmasıdır. Artık bu sistem böyle gitmiyor. Ben bu sistemin içinde devam edemiyorum, devam etmek istemiyorum. Başka bir şey lazım buraya. Yani o çağrıyı da doğru dinleyip, gerekiyorsa tabii ki her zaman olduğu gibi bir profesyonel yardım alıp yola devam edebilirsin. O depresif halden çıkmanın panzehiri de esasında tam seni içine soktuğu halin zıttıdır. Yani ne kadar hareket etmeme, bir şey yapmama, o yaşam enerjinin, coşkunun sönmesi ise seni oradan çıkartacak panzehiri de ne olursa olsun, ne kadar zor olursa olsun, güç olursa olsun o bir adım atıp harekete geçmek, bir şey yapmaktır, bir eyleme geçmektir. Evet, bir başka teknikte seni o motive edecek, harekete geçirecek, enerjini toplamana yardım edecek kendine bir slogan, bir motto, bir mantra bulabilirsin. Senin, sana özel olacak bir şey. Binlerce kilometrelik bir yol bile tek bir adımla başlar, değil mi? Lao'nun dediği gibi. Sen de böyle sana özel, seni cesaretlendirici, motive edici, harekete geçirici bir slogan, bir söz bulabilirsin. Evet, geldik eylem, hareket kısmına döngünün. Yani altta yatan ihtiyacımı fark ettiğim, bununla ilgili motive olduğum, evet buna dair bir şey yapmak istiyorum dedikten sonra beklediğimiz yer burası. Harekete geçmek, eyleme geçmek. Yani o ihtiyacınla temas etmek için o aksiyonun başladığı yer burası. İşte hazırlıklarını yaptığın, hareketini başlattığın yer. Şimdi burada kırıldığını fark ediyorsan, yani motive oluyorum, gerçekten farkındayım, motive oluyorum, yapmak istiyorum ama bir türlü harekete geçemiyorum veya bir türlü o hareketten gerçekten temasa, ihtiyacımla temas ettiğim yere geçemiyorum diyorsan burada takılıyorsun demektir. Peki o zaman neler yapabilirsin? Biraz da oraya bakalım. Burada da genelde korkular, ertelemeler, biraz gözünde büyütmeler, o harekete geçememeyi etkileyen faktörler. Belki o deneyime dair varsayımların olduğu yer, düşüncelerin olduğu yer. İşte o düşünceler ve varsayımlar da seni zaten o harekete geçmekten engelliyor. Bir türlü gerçek temasa götürmüyor seni. Ya çok fazla ön hazırlık yapıyorsun, araştırıyorsun, bakıyorsun, tekrar bakıyorsun, planlıyorsun, konuşuyorsun. Ama yani hala niyette. Bir gerçek temas yok ihtiyacınla. Kafanda kurcalıyorsun falan, ne yapsam, nasıl yapsam. Ya da tabii bunların sonucunda muhtemelen genelde erteliyorsun. Çünkü o kadar büyümüş oluyor ki olay. Senin o harekete geçmeni zaten engelliyor.
Burada yine yapabileceğin şey eylemi parçalamak. Yani biraz parçalayıp küçük parçalarla yönetebilirsin. Genelde çünkü şu an olduğun bir yer var. Ve tabii ki bu deneyimi yaşayıp gitmek istediğin bir yer var, değil mi? Ulaşmak istediğin bir yer var. Arada da bir boşluk var. Yani o deneyimin işte içine oturduğu yer. Ve o boşluktaki detayları gözünde çok büyütüyor olabilirsin. Yani şimdi kim yapacak, nasıl yapacak, vaktim yok, zamanım yok, enerjim yok. Bu çok büyük geliyor ve bu beni aşıyor gibi hissediyor olabilirsin. Yine işte paralize olduğun ve gerçek temasa geçmediğin yer oluyor orası. Burada daha çok işine yarayabileceğini düşündüğüm teknik vizyonlama olabilir bence. Yani gitmek istediğin yolu, bütün bu deneyimi yaşadıktan sonra nereye ulaşacağını gerçekten vizyonlaman, hayal etmen orayı, bitmiş haliyle kendini görmen. Yani o konuşmayı mesela yapmışsın, o zorlandığını düşüneceğin konuşmayı yapmışsın, gerçekleşmiş ve o konuşma gerçekleştikten sonra nasıl hissediyorsun? Ne olmuş? Ne değişmiş hayatında? Ne farklı artık? Sen nasıl hissediyorsun? Konuşma her nasıl geçmiş olursa olsun. Ve genelde vizyonlama şöyle yapıyoruz. Yani en kötü senaryoya dair bir vizyonlama yapıyoruz. Yani işler kötü gittiğinde en kötü haliyle ne olur? Ki hani ona hazırlıklı olalım da hayal kırıklığı yaşamayalım gibi bir yerden o bir savunma mekanizması gibi geliyor. Bir de işler en iyi gittiği haliyle ne olur var, değil mi? Onu vizyonlamandan bahsediyorum. Yani ben bunu gerçekten gerçekleştirdiğimde, o noktaya geldiğimde ne olacak, ne değişecek hayatımda? O zaman tekrar işte o motivasyonda da anlattığım anlamı, bunu neyi neden yaptığını tekrar bağlanmana ve harekete geçmene faydası olabilir. Ve o aradaki adımları da yine adım adım düşünmek. Yani hepsini bir anda düşünüp o paralize olmak yerine, hareketsizleşmek yerine veya geri çekilmek yerine, ki onlar zaten döngünün biliyorsun kırıldığı ve işte tatminsiz, bitmemiş meselelerle oturduğun yer veya ikame tatminler açıp kendine geçici doyum bulmaya çalıştığın yerler. Bir başka önerim de sana taahhüt tabii ki. Ve en başta kendine taahhüt vermen. Yani bir deadline koyup ben bunu şu zamanda nasıl oluyorsa gerçekleştireceğim, yapacağım. Yani bu sorumluluğu alıyorum, kendime bu taahhüdü veriyorum. Bunun için takvimimde belli günleri, belli alanları ayırıyorum. Kendimi sorumlu tutuyorum. Hatta bir sorumluluk partneri sana burada eşlik edecek, belki sana arada seni check edecek bir sorumluluk partneri bulabilirsin. Yani ben böyle bir şey yapacağım. Dolayısıyla hani burada eyleme geçmek, devam etmekte de zorlanıyorum. Sen benim buradaki sorumluluk partnerim olur musun? Arada beni check eder misin? Şu tarihte bir deadline'ım var, bir terminim var. Orada bitireceğim ben bunu. Lütfen arada biraz beni yokla, gerekiyorsa dürt diyebilirsin. Sonuçta yardım istemek, değil mi? Yani her şeyi kendimiz bazen hiç aklımıza bile gelmeden, ki bu bence bambaşka bir video konusu olur, aklımıza bile yardım isteyebileceğimiz gelmeyebiliyor. Yani konu büyüyor, Olması gerekenden de olduğundan da daha fazla bazen gözümüzde büyüyor. O kar topu çığya dönüşüyor ve hiçbir şey ortaya çıkmıyor. Genelde mükemmeliyetçilerde gördüğümüz takılma yeridir burası. Ve hani her şey tam olsun, tamam olsun, eksiksiz olsun deyip hiçbir şey yapamadığımız, hatta başlayamadığımız, yani her şey mükemmel olsun derken sıfır noktasında kaldığımız, erteleye erteleye hiç gerçekleştiremediğimiz bir yer orası. Ve hayat yani düşünceyi değil, aksiyonu ödüllendiriyor. İstediğiniz kadar düşünün. Niyet evet çok önemli. Düşünce ve niyeti koymak çok önemli ama o ilk adımı atmadığınız zaman hiçbir şey değişmiyor hayatınızda. Hatta pişmanlıkla kalıyorsunuz. Evet, geldik temasa. Döngünün temas noktası. Yani gerçekten ihtiyacımı fark ettim. Bununla ilgili motiveyim, eyleme geçtim ve ihtiyacımla birebir temas ettiğim yer. Yani onunla buluştuğum, onu karşıladığım bir fiil, o temasın gerçekleştiği yer burası. Eğer burada takılıyorsan hani neye benzer? Örneğin yemek yiyorsun ama yediğin yemeğin hiçbir şekilde farkında değilsin. Ve belki işte yanda telefonuna bakıyorsun, e-maillerini okuyorsun. Kafanda hatta düşünceler, başka bir deneyimden kalmış düşünceler geviş getirip duruyorsun. Dolayısıyla yemeğin ne tadına varmışsın, ne bittiğinin farkındasın. Yani çokça esasında o temaslarımızı böyle yaşıyoruz ne yazık ki. Burada yapabileceğim birkaç şey tabii ki bence her aşaması için bu arada bu geçerli. Mindfulness, yani mindful bir şekilde her ne yapıyorsan bunun farkına vararak o anda kalmak, o anda orada her ne oluyorsa onunla kalmak. Çünkü hayatta odağını neye koyarsan onu büyütürsün. Dikkatini neye koyarsan enerjin de oraya gider. O yüzden dikkatini o anda ne yapıyorsan, hangi deneyimdeysen tamamen oraya koyarsan enerjin de oraya gider. Full enerjin oraya gider. Ve dolayısıyla hani ne yaptığını farkına vararak gerçek doygun temas dediğimiz şey. Yani yarım kalmış temas değil, doygun teması gerçekleştirebilirsin. Mindfulness bence burada en önemlilerinden bir tanesi. Bir başka burada düştüğümüz tuzakta böyle aynı anda birçok şeyle temas etme merakımız var. Yani multitasking dediğimiz. Yani zaten öyle gerektiriyor falan diye şu an düşünüyor olabilirsin ama yani burada da benim çok sevdiğim bir motto. Hatta hayattaki yani benim köşe taşlarımdan bir tanesi azalarak çoğalmak. Hani yavaşlayarak hızlanmaktan bahsetmiştim. Burada da azalarak çoğalmak. Yani çoğalarak azalmak yerine her tarafa dağılıp birçok şey yapıp hiçbirinde tam olmamak yerine oradan biraz buradan biraz işte o burukluk yine tatminsizlik, tamam olmama hali. Onun yerine azaltarak o pencereleri hayatından çoğalmak. Yani daha derin bir ilişki kurmak, daha derin bir temas yapmak, gerçekten bitirmek, tamamlamak, sonra bir başkasına geçmek. O yüzden mümkünse zaten hali hazırda Pencereler açık, değil mi? Hayatın bize açtığı birçok pencere var. Bir de biz gereksiz yere başkalarını açmayalım. Yani bu gerçekten bir pratik, tekrar tekrar yapman gereken bir yer burası. Defalarca düştüğünü göreceksin. Okey, andayım, senleyim, tamam, tamamen temas ettiğim şeydeyim. Ama düştüm, ama yine düştüm, ama yine düştüm. Tekrar tekrar geri gelmek oradaki mevzu. Fark edip geri gelmek. Ve göreceksin zamanla o yaptığın şeyde o present kalma, orada mevcudiyetinle kalma süren uzarken düşme sürelerin azalacak. Düştüğünü fark edip geri gelme sürelerin de azalacak. Ama bu tabii ki dediğim gibi oraya odağını koymanı, enerjini vermeni ve pratik etmeye devam etmeni gerektiriyor. Evet, geldik doyum aşamasına. Yani o teması gerçekleştirdikten sonra, o doygun teması gerçekleştirdikten sonra beklediğimiz şey doyum. Yani evet, tamam, yaptın bunu, bitti, tamamız. Ve işte geri çekilme, özümsemeyle de devam ediyor sonra. Burada ama takıldığımız zaman böyle genelde bir türlü yetmemesi, bir türlü tam olmaması, bir türlü o geri çekilmeye geçemememiz, sanki bir şey eksik kalmış gibi, böyle daha fazlasını isteme veya yaptığını küçümseme gibi bir hal burası. Burada kırılma yaşıyorsan eğer. Peki ne yapabilirsin? Eğer oralarda takıldığını fark ediyorsan. Bence burası için en güzel tutum elinden gelenin en iyisini yapmak. Yani elinden gelenin en iyisi her zaman aynı olmayacaktır, aynı gözükmeyecektir. Bazen şu tuzağa düşüyoruz. Hani elimizden gelenin %100'ü hep aynı şey gibi. Hayat öyle değil ki. Her gün aynı değil ki. İçinde bulunduğun durum, ruh halin, psikolojin, enerjin değişiyor. Yani bazen %110'unla orada performans gösterebilirken bazen %80'inle, ama o %80'in o şartlar için esasında senin belki de %100'ün. Yani elinden gelenin en iyisi. Mükemmel olmayabilir. Zaten mükemmel yani nedir? Öyle bir şey var mıdır? Ama onun peşinde koşup bir türlü o doyumu hissetmemek. Halbuki yani ben şu anda elimden gelen neyse, bu şartlarda, bu zamanda, bu halimde, bu ortamda elimden gelenin en iyisi neyse onu yaptıysam eğer o zaman tamamım, değil mi? O doyumu hissedebilirim. Ve kendini de takdir etmek. Yani bu zaten başlı başına, hatta bence bunların hepsi başlı başına birer video konusu da böyle ufak ufak hepsine değinmek istiyorum burada. Kendini de takdir etmek yaptığında. Bunu da çok atlıyoruz. Yani bırakın etrafı takdir etmeyi, kendimizin neler başarabildiğini çoğu zaman görmüyoruz veya küçümsüyoruz. Halbuki yani aferin, bütün bu zorluklara rağmen Başardın, yaptın ve bu haliyle bu iyi, enough, yeterli. Bunu hissetmek. Yine bir başka şey belki de hani o detayın içine girip küçük o partiküllerle çok kaybolabiliyoruz. O detaylarda kaybolabiliyoruz. Çıkıp dışarı o büyük resimden bakmak. Şöyle yukarıdan bakmak. Nasıl gözüküyor şu an bu yaptığım şey? Oradan çünkü daha farklı gözükebiliyor. Çoğu zaman daha farklı gözüküyor. Meta bakış dediğimiz büyük resmi görme tarafından. Yukarı çık ve oradan bak bakalım. Tamam gözüküyor mu oradan? Yeterli mi artık senin için? Ve tamam yeterliyse artık o ufak minik belki kendine ödüller, kutlamalar. Hani şöyle bir nefes alıp hani bittiyse o iş masadan kalkıp belki sevdiğin bir şeyi ufak bir arayla bir 10 dakika müzik dinleyebilirsin. Sevdiğin bir çay yapabilirsin, kahve yapabilirsin. O tamamız, bu kadarı yeterlidir diyebilmek. Evet ve geri çekilmeye geldik. Burası da artık hani o doygun temas gerçekleştirdikten sonra bir türlü kafandan atamıyorsan, zihinsel veya duygusal olarak sürekli onu böyle bir geri sarıyorsan kaydı. Şöyle mi yapsaydım, böyle mi deseydim, keşke şunu da koysaydık. Aa, maili yolladım ama acaba bir şey eksik mi yazdım? Geri mi çağırsam, tekrar mı yazsam? O ruminasyon dediğimiz zihinsel geviş getirme yeri. Yani kendini o düşüncelerin içerisinde veya o duygular içerisinde görüyorsan eğer bunu fark edip yine durmak orada, daha fazla ileri gitmemek ve tamam artık bitti diyebilmek gerekiyor burada da. Bir sonraki aşamada özümseme hatırlarsan, bu da hani ne yaşadık, nasıl bir deneyimdi bu, ne oldu, bunun farkına varmamız gereken yer. Eğer burada takılıyorsan muhtemelen hiç daha ne olup ne bittiğini anlamadan, anlamlandırmadan, dersini çıkarmadan, öğrenimini çıkarmadan hop başka bir şey atlıyorsun demektir eğer burada kırılıyorsa. Burada da yine daha önce dedim ya, kendine sorduğun sorular hayatının esasında kalitesini belirliyor. Nasıl bir hayat yaşadığını, ne kadar bilinçli bir hayat yaşadığını belirliyor. Yani o keşkeler, böyle yapmasaydımlara gidersen, yani o bakış açısında kalırsan kendini eleştirdiğin yer orası. Halbuki buradan ne öğrendim sorusu daha doğru olarak sorabileceğim bir soru. Buradan ne öğrendim? Burada neyi kutluyorum? Burada neyi iyi yaptım? Nerede kendimi takdir ediyorum? Bir sonraki sefer bir daha bunu yapacak olsaydım ama öğrendiklerimle neyi daha farklı yapardım? Neyi geliştirirdim? Neyi değiştirirdim? Ne kaldı bende? Hani ve bu deneyim bütüne baktığım zaman beni nasıl geliştirdi, neye hizmet etti, bana neyi öğretti? İşte bütün bu soruları biraz düşünüp cevaplarını bulduğun yer özümseme.
Ve arkasından son aşamada da biliyorsun o bizim bereketli boşluk dediğimiz alana geliyoruz. Yani tüm döngü tamamlandığında mutlaka bir başka şey atlamadan önce o hiçbir şey yapmadan kalma yeri burası. Genelde rahatsızlık veriyor. Hatta böyle bir şeye ihtiyaç olduğunu dahi fark etmiyoruz. Hop başka bir şey atlıyoruz. Ama hani ne yaşandı, neyi özümsedin, ne öğrendin ve sonrasında burayı kapatıp hani o alanı açıp, çünkü o alan esasında yaratıcı bir boşluk dediğimiz yer. Yani yeni bir şeyin yaratılabilmesi için orada nadasa bırakmak gibi düşün. Biraz kendini nadasa bırakman gerekiyor. Yeni bir şeyin açılabilmesi, sağlıklı açılabilmesi veya bir başka ihtiyacını fark edip, hatırlarsan döngü, yeni bir döngü başlayacak çünkü. Doğru fark edip doğru yol haritasıyla tamamlayabilmen için işte o aradaki esi vermen gerekiyor. O boşluk istediğimiz bir boşluk bizim. Yani hiçbir şey yapmamaya da izin vermek. Bu süresi çok kısa bir süre de olabilir veya ihtiyacına göre, deneyime göre hakikaten daha uzun bir süre de gerekebilir burada. Ama bir tazelenmek, tekrar o yeni döngüye hazır olmak için gerekli olan yer burası. Evet ve döngü tamamlanıyor. Her aşamasında ne yapabilirsine baktık. Hani nasıl kırılır, kırılırsa da buna dair sen ne yapabilirsin? Unutma, etki alanında her zaman yapabileceğin bir şey var. Yapabileceğin bir şey yoksa bile bakış açını değiştirebileceğin bir durum var, değil mi? Evet, fark ettiğin halde ve elinden geleni yaptığın halde, o çabayı gösterdiğin halde bir şekilde hani takılmaya devam ettiğini fark ediyorsan, o kırılmalar oluyorsa, hala aynı yerde oluyorsa, bir türlü o bitmemiş meselelerini tamamlayamıyorsan o zaman bir profesyonel yardım alman faydalı olabilir. Çünkü senin takıldığın, senin göremediğin yerlerde bazen o bir elin uzanıp sana belki bir soru sorması, doğru soruyu sorması, o farkındalığını sağlaması tekrar döngünün, çarkın devam etmesine yardımcı olabilir. Evet, tamamlanmış döngülere, doyum tam hissetmiş deneyimlere diyelim o zaman.